Bilecik İl Özel İdaresi Emlak ve İstimlak Müdürlüğü konu taşınmaz tahsisi 441 ada 32 parsel. Valilik makamına. İlgi. Bilecik Kültür Turizm ve Eğitim Birliği Başkanlığı'nın 25.12.2024 tarih ve 55 sayılı yazısı. Bilecik Kültür Turizm ve Eğitim Birliği Başkanlığı ile İl Genel Meclisi'nin 09.05.2019 tarih ve 2019 Taksim 054 sayılı kararı ile birliklerine 5 yıl süre ile ücretsiz olarak tahsis edilen ilimiz Merkez İlçesi Gazipaşa Mahallesi Gülistan Sokak Vali Güner Orbay İş Merkezi No 9 adresinde tapunun 141 ada 32 parsel 32 nolu parselinde bulunan taşınmazın halen sinema salonu olarak kullanılan idaremize ait bodrum katının Bilecik Kültür Turizm ve Eğitim Birliği Başkanlığı'na tahsis edilip edilmeyeceği, edilecek ise süre ve şartlarını içeren meclis kararının alınması talep edilmektedir. 5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun 10 Taksim F maddesiyle taşınmaz mal alımına, satımına, trampa edilmesine, tahsisine, tahsis şeklinin değiştirilmesine veya tahsisli bir taşınmazın akar haline getirilmesine izin 3 yıldan fazla kiralanmasına ve süresi 25 yılı geçmemek kaydıyla bunlar üzerinde sınırlı aynı hak tesisine karar vermek İl Genel Meclisi'nin görevleri arasında sayılmıştır. Yukarıda yapılan açıklamalar çerçevesinde ilimiz Merkez İlçesi, Gazipaşa Mahallesi, Gülistan Sokak, Vali Güner Orbay İş Merkezi No 9 adresinde tapunun 441 ada 32 nolu parselinde bulunan taşınmazın halen sinema salonu olarak kullanılan idaremize ait bodrum katının Bilecik Kültür Turizm ve Eğitim Birliği Başkanlığı'na tahsis edilmesi konusunun görüşülüp karar verilmek üzere yazımızın İl Genel Meclisi'ne havalesini arz ederim. Seda Bayrakçı Genel Sekreter, Şefik Aygöl Vali. Tablo ekranda yansıtılırsa.
Evet, ile alakalı bir tablo yok. Sadece mevcut tablo.
Evet, teşekkür ediyorum. Buyurun, idareden bilgi alalım.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, söz konusu taşınmaz Vali Güner İş Merkezi'nde bodrum katta bulunmakta. Halen de sinema olarak faaliyet göstermekte. 2019 yılında eski adıyla İl Özel İdaresi ve Belediyeler Ortak Yatırım Müşterek Yatırım Hizmetler Birliği'ne tahsisliydi. Yeni adıyla da Kültür, Turizm ve Eğitim Birliği Başkanı adına tahsisi talep ediliyor. Tahsisi görüşme yetkisi meclisimizde olduğu için biz de o talebi meclisimize arz ettik efendim.
Şimdi burası 2019'dan beri
Birliğe tahsisliydi zaten.
birliğe tahsis, birlik bıraktı mı bu?
Süresi doldu.
Ha.
Tekrardan tahsisini talep ediyor başkanım.
Talep ettiler mi?
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bununla ilgili görüş beyan edecek arkadaşımız var mı? Evet. Evet arkadaşlar.
Şuna sevk edelim baksınlar.
Tek.
Komisyona sevk edelim baksınlar. Turizm.
Bunu
Yer zaten o yıllardan beri şeyde. Yani tahsisi uzatacağız sadece ama yürür valla.
yani aynı yıllardır aynı şekilde. Buyurun
Evet.
Başkanım burası biliyorsunuz Bülent Ağırbay İş Merkezi'nin altında düğün salonu olarak yapılmıştı.
Mehmet Bey. Biliyorum evet. Altta sinema olarak da kullan.
Tabii anlamını yitirdi. Düğün salonu olarak verimsiz bir hale geldi.
Evet.
Haliyle bu salon kullanılamaz haldeydi.
Tamam.
Bilecik'teki sinema salonunun yıkılmasıyla birlikte Bilecik'te sinema salonu kalmadı.
Evet. Tamam.
İl Özel İdaresi de bu bodrum katını bize birliğe ücretsiz olarak tahsis etti. Orada yapılan değişikliklerle 3 salonu bulunan bir sinema salonu haline getirildi.
Hı.
Şu anda da sinema salonu olarak devam ediyor. Tahsis süresi bittiğinden biz yeniden birliğe ücretsiz tahsis edilmesini talep ediyoruz.
Peki orada
Hangi birliğe abi? Buradaki birliğe tahsis edilen ilk şeydeki Bilecik Müşterek Yatırım ve Hizmetler Birliği, şimdi tahsis istenilen yer He,
Birliğin ismi değişti.
Aynı birlik,
birliğin ismi
Aynı.
birliğin ismi değişti.
değişti. Tamam, aynı birlik.
Evet, aynı.
Orada sinema olarak kültürel faaliyetler olarak hizmet veriyor mu? Sıkıntı var mı?
Veriyor, veriyor. Şu anda veriyor.
Zaten ilin öyle tamam.
O olmasa zaten sinema salonu olur.
İlin öyle bir ihtiyacı var.
Evet.
Evet arkadaşlar. Var mı?
Sayın Başkanım, şimdi Sayın daha önce de belirttiniz.
Buyurun.
Sadece isim değişikliği var. Eskiden beri devam eden bir şey. Oylamakta yoksa uygunsa.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu maddeyi sevk etmeye gerek yok bildiğim kadarıyla, değil mi?
Yok, onu söyledim.
Zaten o şekilde devam eden bir hizmet bu.
Evet, evet.
Evet, tamam. Evet arkadaşlar, bu maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Başkanım çok özür dilerim.
Başkanım kaç yıllık olduğunu, yılı belirsek kaç yıllık
Bir de yılı belirtseydik.
Ha?
olduğunu.
Evet, evet arkadaşlar.
5 yıllık bir ara.
Bu söz konusu yerin 5 yıllığına tahsisini oylarınızda sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.